Anadolu Otomotiv Sanayi olarak zirve yolculuğumuzun hikayesi 1965 yılında başladı. Anadolu Grubu'nun güçlü şirketlerinden biri olarak Çayırova'daki üretim tesislerimizde gücümüze güç katarak otomotiv sektörü için değer üretiyoruz. Bu güçle Türkiye'nin önde gelen ticari araç üreticilerinden biri olduk, zirveye yerleştik. Kamyon ve pick-up segmentinde Avrupa'da tek, otobüs segmentinde ise dünyada tek, üretimde mükemmelliyet sertifikasına sahip tesisimizle sektörde fark yarattık. Dijital dönüşüm ve Endüstri 4.0 vizyonumuzla hayata geçirdiğimiz akıllı fabrika projemizle verimliliğimizi artırıyor, müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik terzi usulü imalat yapıyoruz. Ar-Ge merkezimizde özgün ve yenilikçi tasarımlarımızla projeler geliştiriyoruz. Teknolojik donanım, yerlileşme ve temiz enerji vizyonumuzla otonomlaştırma, akıllı ulaşım sistemleri ve alternatif yakıtlı araç projelerimizle sektöre öncülük ediyoruz. Tüm distribütörlerimize, satış bayilerimize ve yetkili servislerimize fayda sağlayacak satış sonrası hizmetler teknoloji merkezimizi hayata geçirdik. ProEye uzaktan teknik destek hizmetiyle satış sonrası müşteri memnuniyetini en yüksek seviyede tutma yolunda yeni bir dönem başlattık. Yeni ihracat coğrafyalarıyla dünyaya açılarak gücümüze güç kattık. Dünyanın önde gelen global şirketleriyle ortaklıklar kurarak farklı ülkelerde faaliyet gösteren distribütörlerimizle çok uluslu bir şirket haline geldik. Birçok kez Midibüs ihracat şampiyonluğunu kazandık. Yaygın satış bayi ve yetkili servislerimizle her an her noktada ulaşılabilir bir marka olarak müşteri memnuniyetinde mükemmelliği hedefliyoruz. Tüm şehirlerin ve müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun, yenilikçi ve konforlu modellerimiz, engelli dostu tasarımlarımız, ekonomik ve alternatif yakıt sistemlerimizden oluşan geniş bir ürün portföyüne sahibiz. Kurumsal sürdürülebilirlik politikamız ve çevre dostu araçlarımızla sorumluluk alıyor, ürün ve hizmetlerimizle daha yaşanılabilir bir dünya için çalışıyoruz.
Otobüs ve midibüslerimizle gücümüze güç katarak dünyanın her yerinde değer üretmeye devam ediyoruz. Kamyon ve kamyonetlerimizle herkesin yükünü taşıyoruz. Yepyeni D-Max araçlarımızla Türkiye'nin dört bir yanına macera taşıyoruz. Sadece araç üretmekte kalmıyor. Aldığımız ödüllerle vitesi artırıyoruz. 1965'ten bugüne dünyanın gücünü ürettik. Gidecek daha çok yolumuz, gelecek için daha çok hedefimiz var. Anadolu Isuzu zirveye taşır.